Kanka sağ olasın ya. İyi ki aldın bizi.
Ya ne demek kankam, her zaman.
Hayırlı olsun bu arada.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Buralarda bir yerde market varsa bir sigara alalım mı ya?
Bilmiyorum.
Sağda kalıyordu sanırım.
Bir atıştırmalık bir şeyler de alsak iyi olacak gibi.
Tamam. Ha, dediğim yer şurası işte. Haydi geçelim.
Kapıyı açsana.
O beyaz tornayoyu sikeceğim ben ha.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Merhaba. Bir tane Kent Direnç biliyorum olsun mu? Ben bir alsaydım sigaramı.
Hepsi benden usta.
Tamamdır.
Şuradan alırız. Geçelim arabayı.
Şu poşetleri bagaja mı koysak?
Beni bagajla uğraştırmayın, yanınıza alın. Bagaj dolu zaten. Beni bagajla uğraştırmayın.
Koyalım.
Geçin arabaya artık. Kemal, arabayı sen kullan. Harbi çok yorgunum. Yanlış bilmiyorsam buradan sola mı dönecektik, düz mü gidecektik? Onun kararsızlığındayım şu an.
Nereye gideceğimizi bile bilmiyor ki.
Sen şurada bir dur. Şurada marketten abiye bir sorayım ben. Çok hareketlenmeyin.
Olacak.
Buranın esnafı biraz kabadır. Benim gibi.
Benim tuvaletim geldi.
Fazladan ileri gitmişiz.
Evet.
Şu ileriden U yapıp geri döneceğiz. Dediğim gibi ilk soldan girmemiz gerekiyormuş. Yeni yol çalışması yapılıyor diye öyle düşündüm. Sürekli yolları değiştiriyorlar.
Eylül. Sende yok mu bir şeyler?
Ya var aslında. Göstereyim mi?
Göstersene ya, çok merak ettim.
Bak, çocukla konuşuyorum.
Bana da gösterin bakayım.
Nasıl? Neyi?
Ha?
Neyi?
Kimse onu gösterin bana da.
Hayır.
Seni hiç ilgilendirmez Deniz.
Sen alakadar etmezsin ya.
Bana gösterin dediysem gösterin.
Durur musun Deniz?
Kemal ne oluyor?
Kemal! Kemal! İyi misin?
Oğlum iyi misin?
Kemal!
Kemal.
Kemal bana bak, iyi misin?
Tamam tamam iyiyim. Sıkıntı yok.
Erdal şunları koyalım artık ya.
Çok
Oğlum.
Ya de...
sıkıştık burada. Çok sıkıştık ama.
Dip dibe gidiyoruz lan.
Ya yapacağınız iş.
Ya oğlum ne var bu bagajda ya?
Şunları da götürsene.
Ne var bu bagajda ya? Ha siktir lan.
Ne oluyor oğlum ya?
Erdal bu kim amına koyayım?
Erdal bu ne lan? Bu ne?
Polis ara Deniz. Lan ne polisi lan, ne polisi? Polis arayalım da bizim başımız belaya girsin değil mi lan? Verin lan telefonu. Çıkar lan telefonunu. Ver.
Ne diyorsun lan sen?
Ver telefonu. Ver şu kodumun telefonunu ver. Polis arayalım bizim başımız belaya girsin değil mi lan? Sıkmayın lan benim canımı. Binin lan arabaya. Bin. Geç arabaya. Geç. Geç arabaya. Ne bakıyorsun oğlum salak gibi? Geç arabaya. Oğlum siz kafayı mı yediniz lan? Polis molis. Lan iş bize kalacak, iş bize kalacak. Şunun farkına varın.
Abi, niye döndük? Nereye gidiyoruz?
Sus, sus. Yakında dedemlerin köyü var. Oraya gideceğiz. Bagajdaki cesedi yok edecek. Erdevat ne varsa. Kürek, kazma. Bunları alacağız.
Oğlum sen ne saçmalıyorsun? Oğlum ne gömmesi lan?
Sus lan sus! Ceset var bagajda. Bunu gömeceğiz.
Lan ne karıştırdın yine ya?
Yavaş ne olur.
Sen de sus. Burada bekliyorsunuz. Sakın kıpırdamayın.
Bekle, bekle.
Git, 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 git.
Tamam atla atla atla.
Hadi Deniz koş. Hadi ne olur lütfen. Acele et.
Bas hadi.
Bas, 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 bas.
Biz neyin içine düştük ya? Ne yaşıyoruz abi biz?
Bizim acilen yardım istememiz lazım. Yani böyle olmayacak, yapamayacağız. Yani kaçarak olmayacak bu.
Ya daha nereye gideceğimizi bilmiyoruz ki.
Abi nereye gideceğimizi bilmiyoruz diye bir şey yok. Yani arabayı buraya koyalım, en azından otostopla falan gideriz. Saklayalım.
Saçmalama ya, ne otostopu? Ceset var arkada. Cesedi ne yapacağız? Onu bırakıp otostop mu çekeceğiz?
Ya ama en azından yardım bulursak bir derdimizi anlatabiliriz yani.
Ya.
Hadi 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 hadi.
Al, al, al bunu al, bunu al.
Hayır.
Sil, her yeri sil, her yeri sil.
Hadi yürüyün yürüyün, sildim sildim sildim, yürü. Kemal bekle. Nasıl buldun lan bizi?
Zor olmadı.
Nasıl buldun lan? Oğlum. Hem adamları öldürdün, hem bizi bu bokun içine bulaştırdın lan.
Ulan sizi bu bokun içinden ben kurtardım.
Durun.
Böyle mi lan? Böyle mi?
Bırak kodumun.
Ne yaptın lan sen? Orospu çocuğu! Ne yaptın?
Kes lan çeneni, kes. Yeter lan! Yeter!
Kemal. Kemal hadi gideceğiz. Kemal. Kemal hadi. Hadi Kemal. Hadi Kemal. Kalk. Kalk Kemal. Kemal. Gel. Benimle gel. Kemal. Kemal iyi misin? Böyle olsun istemezdim Kemal.
Lan ne demek istemezdim. İkisini de öldürdün. Hatta bagajdakini de sen öldürdün değil mi?
Kemal. Bagajda ceset yok Kemal.
Nasıl yok?
Bagajda ceset yok Kemal. Neyden bahsediyorsun?
Lan ne demek yok?
Ah!
Ne ağlıyor lan bu? Bir yemek yedirtmediniz adama.
Çocuk hasta. Sabahtan beri ağlıyor. İlgilensen bilirdin.
Ben mi hasta ettim lan? İlgilenseydin oğlunla.
Adam olsaydın da sen ilgilenseydin çocuğunla.
Ne diyorsun lan sen?
Çocuğun yanında yapma bari.